So, you've made it this far.
Selam, ben ekoox. Eğer bu videoyu tıkladıysan korku oyunlarını seviyorsun demektir. Zamanla hepimiz Pacify, Devour gibi oyunları oynadık. Peki acaba katil biz olsaydık deyip katil oyunu aradığınız oldu mu? Tabii ki de evet. Hepimiz neredeyse yapmışızdır. İşte tam bu durumda hepimizin oynadığı Dead by Daylight'ın başarısına gelin bir göz atalım. Dead by Daylight, Kanada'da Behavior Interactive tarafından geliştirilmeye başlanmıştı. Online korku türünde bir deneyim sunmayı amaçlıyordu. Geliştirme süreci özellikle korku filmlerinden esinlenerek yapıldı. Dead by Daylight geliştirilirken şu filmlerden esinlenildi: Halloween, Friday ve Texas Chainsaw. Hatta oyundaki kanca mekanikleri Texas Chainsaw yani Leatherface'in filminden esinlenildi. Dead by Daylight otuz bir Mayıs iki bin on altıda kapalı beta olarak ilk çıkışını gerçekleştirdi. Ve kapalı beta'da bazı oyuncular sayesinde bazı hatalar düzeltildi. Mesela katillerin üçüncü şahıs olup kurbanların birinci şahıstan oynaması gibi şeyler düzeltildi. Ve oyun tamamen bir mantığa oturtuldu. Oyundaki ilk katiller Trapper, Wraith ve Hillbilly'ydi. İlk haritalar ise Macmillan ve Coldwind'di. Oyunun tam çıkış yaptığı dönem on dört Haziran iki bin on altı. Oyunun çıkışı ardından Twitch yayıncıları sayesinde çok büyük bir ilgiye tutulmuştu. Ancak ilk çıkışı olduğu için oyunun bazı hataları vardı. Bu hatalar ise şunlardı: Bağlantı problemleri, oyunun dengesi, içerik eksikliği. İçerik eksikliğinden kastım, o zamanlar oyunda sadece üç tane katil vardı ve birkaç tane de harita vardı. Ama bunlara rağmen iki bin on altı ve iki bin on yedi arasında on on beş bin oyuncu sayısı vardı. Tabi diyeceksiniz neden bu kadar az o zamanlar, bildiğiniz üzere Friday oyununun prime dönemiydi. İlk çıkışıyla beraber dört milyon oyunun kopyasını satmıştı. Tabi vakit o vakit. Dead by Daylight'tan Friday'e vuracak o ilk hasar gelmişti. yirmi beş Ekim iki bin on altıda oyuna Halloween Chapter yani Michael Myers eklenmişti. Bu oyunun tabii ki popülaritesini arttırmıştı. Fakat bu zaman Friday yoktu. Peki Friday sonradan çıkıp nasıl oldu da Dead by'ı geçti? Cevabı basit. Friday oyunu kendine özgün bir oyundu. Yani sadece ismi bile bu oyunu sattırdı diyebiliriz. Dead by Daylight'tan kendini yukarı taşıyacak hamleler de gelmeye başlamıştı. on dört Eylül iki bin on yedi Leatherface Chapter, yirmi altı Ekim iki bin on yedi Freddy Chapter, yirmi üç Ocak iki bin on sekiz Saw Chapter, Amanda Young. Oyuncu sayısı ise iki bin on yedinin sonunda iki milyonu geçmişti. Rakibi Friday ise iki bin on sekizden itibaren dava süreci nedeniyle yeni içerik alamadı ve yavaş yavaş oyuncu kaybetmeye başladı. Ve eş zamanlı oyuncu sayısı da yirmi bine çıkmıştı. Stranger Things Chapter on yedi Eylül iki bin on dokuz. Netflix'in gözde dizisi Stranger Things Dead by Daylight'ta Entity'ye katılmıştı. Demogorgon, Steve, Nancy artık resmen oyundaydı. Dizinin fanları akım akım oyunu almaya başlamıştı. Bu dönem Twitch ve YouTube'da da içerik üreticileri de sayesinde oyuncu sayısı hızla artarak iki milyondan on milyonun üstüne çıkmıştı. Ve eş zamanlı oyuncu sayısı da elli bine yükselmişti.
Silent Hill Chapter on altı Haziran iki bin yirmi. Pyramid Cafe ve Cheryl Mason oyuna katılmıştı ve bu dönem Covid on dokuz pandemisi nedeniyle insanlar evlerinde kalması gerekiyordu. İnsanlar bir yandan sosyal hayatlarını kaybetmemek için online oyunlara yönelmişti ve online oyunlara büyük bir yönelim olmuştu. Bu dönem D B D ilk kez Steam'de en çok oynanan oyunlardan biri oldu. Eş zamanlı oyuncu sayısı elli binden yüz bine çıktı. Dead by Daylight bu zamanlar zaten çok konuşulmaya ve oynanmaya başlamıştı. Rakibi Friday ise davalarda boğulduğu için Behavior'un bu kadar lisanslı katillerine hiçbir şey yapamazdı, dava yememiş olsaydı bile. Neden? Çünkü on beş Haziran iki bin yirmi bir tarihinde Capcom'un efsane oyunlarından biriyle işbirliği gelmişti. Resident Evil D L C'si. Nemesis, Jill ve Leon gelmesiyle birlikte birçok kişi oyuna hücum etmişti. Bu D L C Dead by Daylight'ın en çok satan ve en tanınan D L C'si oldu. Oyunun anlık oyuncu sayısı Steam'de yüz bini geçerek tekrar rekor kırmıştı. üç yıl üst üste resmen asimetrik korku oyunu olarak korku oyunu kategorisini domine etmişti. Ve bu dönem toplam oyuncu barajı ise elli milyonu aşmıştı. Resident Evil'ın doyumsuz fanları tabii ki de haklı olarak oyunda çok fazla ikonik karakter bulunduğu için Albert Wesker ve Ada Wong gibi yeni chapter gelmesi için imza kampanyaları başlatmıştı. Hatta bununla beraber oyuna çok fazla modlanmaya başlanmıştı. Feng Min'i mesela Ada Wong'a döndürmeleri gibi. Ve tabii ki de elinde sonunda istediklerini aldılar. Resident Evil Project W otuz Ağustos iki bin yirmi iki. Burada bundan sonra gelen bütün lisanslı karakterlerin listesini yaptım. Videoyu durdurarak bakabilirsiniz. Bunlar öyle geçiştirme lisanslı karakterler değil. Gerçekten iyi karakterler. Sadece tek tek okuyup zamanınızı çalmak istemedim. Eğer kanalımı takip ediyorsanız bilirsiniz, size böyle bir video çekeceğimi tam olarak bu videoda söylemiştim. Bu videoyu yapabilmek için biraz tekrar Dead by Daylight oynamaya karar verdim. Oynayıp araştırma yapmam gerekti. Çünkü eski ve yeni şeyleri daha net eleştirip size düzgün aktarabilmem için oynamam lazımdı. Ve yaptığım videoda oyunun dengesizliğine değinmiştim. Ama benim yorum yaptığım Dead by Daylight'ı sekiz dokuz ay belki bir yıl önce oynadım. Tekrar oynadığımda metanın komple değiştiğini gördüm. Freddy gibi M bir karakterleri reworklemeye başlayıp M bir killer'ları da oyunda tutabilmek için dengelemeye başlamışlar. Hatta yakın zamanda Legion'a da buff gelecekmiş. Meta avantajlar yani perkler de değişmiş. Farklı farklı şeyler kullanılmaya başlamış. Bunlar güzel şeyler ama yine de Nurse'u kaldırın. Dead by Daylight, Tokyo Ghoul evreni ile işbirliği yaparak Ken Kaneki'yi oyununa katıyor. iki Nisan iki bin yirmi beş tarihinde tüm platformlarda erişilebilir olacak. Ben bunu görünce bu oyunun kendini aştığını ve geliştirmeye odaklandığını düşünmeye başladım. Yarın bir gün bu oyunda Venom'u da görebileceğimizi düşünüyorum. Asimetrik korku oyununun Fortnite'ı bu oyundur. Ve Resident Evil Chapter gibi rekor kırabileceğini düşündüğüm bir chapter daha geliyor. Five Nights at Freddy. Evet, BioWare tarafından Ağustos iki bin yirmi dörtte resmi olarak duyuruldu. Bu işbirliğinin iki bin yirmi beş yazında gerçekleşmesi bekleniyor. Ancak kesin bir çıkış tarihi henüz açıklanmadı ve hiçbir karaktere dair ipucu verilmedi.
I don't need anyone else. I have Ouroboros.